Merhaba arkadaşlar. Bugün beş altmış abone özel beş abone çekilişi yapacağım. Arkadaşlar bu videonun yorumlarına sadece şey yazın lütfen. Sadece işte yani benim dediklerimi yapmanız gerek. Eğer yoksa çekilişe yapamazsınız arkadaşlar. Yani kuzenimin abonesinin artıp artmadığına bakacağız mesela. Benim abonemin artıp artmadığına bakacağız. Arkadaşlar bu videoma like atmanız lazım. Kuzenimin en son attığı videoya like atmanız lazım. Ee, ve kuzenime abone olup bana da abone olmanız lazım. Bir de Bertucuk başka bir şey koyalım mı kural? Bence bu kadar kalsın kuralları. Çok zorlamayalım arkadaşları. Ha evet arkadaşlar, bir de kanalınızda benim girişim, benim intromu yapın. Arkadaşlar evet. Bir kural da bu. Benim ee, intromu yapın. Yani ismimle ilgili bir intro yapın. Ee, ve bundan ee, şimdi bunu yaptıklarınızı yorumlara yazıp ee, bize yorumlara yazıyorsunuz işte ben tüm dediklerinizi yaptım falan diyorsunuz. Ondan sonra zaten ama sadece yorumlara lütfen bunu yazın çünkü e, çünkü ben oradan böyle gözümü kapatarak bir herhangi bir yorumu seçeceğim. Ondan dolayı. Ee, arkadaşlar çekiliş yarından sonraki gün açıklanacak. Bugün iki gün içinde yapmanız lazım. Evet, çekiliş şartları bu kadar. Açıklamada da bulabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.